Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrardan merhabalar. Bugün bana geçenlerde hediye edilen Hognose, yani kalkık burun yılan cinsini elle beslemeye çalışacağım. Çünkü agresif, insanlarla şu anlık pek arası yok. İlk önce sizi onunla bir tanıştırayım. Ondan sonra besleme moduna geçelim. Ben şu şekilde yemi hazırladım. İlk aşamada cımbızla tutup yemi vereceğim. Ondan sonraki eğer bu videoya güzel bir like gelirse ciddi anlamda ondan sonra şu şekilde elime alıp elimde beslemeye çalışacağım. Bakalım neler gelecek başımıza. İlk önce ufaklığı size bir tanıştıralım. Kendisi burada. Agresif de bir şey. <laughs> Ne oldu? Kerata. Şimdi besleyeceğim diye çok canını sıkmak istemiyorum. Hemen direkt beslemeye geçelim. Yemini yesin. Ondan sonra hatta ilk önce elime alacağım da. Şimdi dediğim gibi agresif. Şimdi elime alırsam yem yemeyebilir. Benim de acelem var, dışarı çıkmam lazım. Ama bu yemi de buna bugün yedirmem gerekiyor. O yüzden direkt yem şeyine geçeceğim. Şu kamerayı şöyle koysam durur mu? Şu şekil duruyor. Hadi bakalım, bismillah. Merhaba. Bak burada ne var? Bak. Eşek sakin lan. Bak ya. Oğlum burada bu. Iskalama şu yemi. Sen mal mısın? Hadi bak sallıyorum, al. Hadi. Hadi sen lan. Az önce dokundum diye mi trip yapıyorsun? Alacaksın mı? Bak kolum yoruldu. Ay. Eşek sıpası yemiyor. Oh, eldivenim de yok ki yemi elle tutayım. Heh, ne var? Ne var ne? Sana bir yem veriyoruz, yemiyorsun, aşk olsun. Yani bak hadi gideceğim bebeğim, ben gideceğim hadi. Hadi ham yap. Yaparsın hadi. Hadi güzelim. Aç ağzını. Hadi aç. Hadi ye. Ham yap. Ham yap lan. Yesene yavrum. Pezevenk korkuttu beni. Eşek. O ne kadar da sinirli, görüyorsunuz değil mi?
Eşek sıpasına bak ya. Bak senin yüzünden yemi düşürdüm ya. Köpek. Bana agresiflik yapma. Agresiflik yok. Bak bu yemi buraya bırakıp gidemem. Yemezsen sonra kokar burası. Hadi güzelim hadi. Hadi. Tamam bak buraya koyayım. Oğlum ne saldırıyorsun lan? Eşek. Mecbur alışacaksın. Öyle böyle değil. Gıcıklık yapıyor işte. İlla diyor ki beni eline al, uyuz et. Ha ne var? Ne bakıyorsun? Ha ne var? Kokla bakayım, yem orada. Oğlum kaçarın yok. Yiyeceksin. Hadi bakalım. Hadi güzelim. Bak bir dahakinde sana tavuk vereceğim hadi. Bir de dil çıkarıyor eşek sıpasını, görüyorsun değil mi? Canım. Yer misin lütfen? Bu arada yılan hakkında biraz bilgi de vereyim. Bu keratalar ölüm oyunu yaparak düşmanlarından kurtulmaya çalışıyorlar. Bu direkt doğaya doğmadığı için şu an bana ölü taklidi yapma yerine saldırmayı tercih ediyor. Çünkü tehlike nedir bilmiyorlar. Eşek sıpaları. Bu da bu yüzden böyle gıcıklık yapıyor bana. Yani canım ciğerim. Bak yemek zorundasın. Çek kafanı çek. Eşek. Yiyeceksin bunu. Yememezlik yok. Yiyeceksin bunu gel. Gel bak burada ne var bak. Bak bir de kafayı yanlış yere saldırıyor oğlum. Sen Allah'tan doğada doğmamışsın ha. Eşek sıpası gel. Gel buraya. Oğlum tamam lan tamam bunu alacağım lan. Ay nasıl sinirli. Ay. Köpek. <laughs> Oğlum istediğin kadar sinirlen sinirlen. Bir şey yaramayacak. Bak. Senin o kafanı yerim ha. Eşek sıpası. <laughs> Biz böyle anlaşamayız yani.
Şunu bir tutamadım. Ulan bir eldivenim olsaydı. Hı, gel bak. Lan al şunu. Tut. Oh, uğraştıracak bu beni. Uğraştıracak, nasıl uğraştıracak? Kokla orada, kokla. Oğlum yiyeceksin, başka çaresi yok. Gel bakayım şöyle. Ne var ne? Ne var? Ne var? Sen kime artistlik yapıyorsun? Kime artistlik yapıyorsun ha? Gel. Gel. Hadi. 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 İstediğin kadar sinirlen. Hadi. Ha? Isırsan ne olacak? <laughs> Isırsan ne olacak? Ne Allah aşkına? Hadi gel. Ölü taklidi yap hadi. Gel. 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 Hı, ne oldu? Nereye kaçmaya çalışıyorsun? Ha? Nereye kaçmaya çalışıyorsun? Gel. Hı, hadi. Bak ölü taklidi yapıyor bak. Şerefsize bak bak. Bak. <laughs> Gel gel. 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 Gel hadi, uğraşıyorum seninle gel. Sen o yemi yemiyorsun ya. Köpek ya. Of. Uğraştırdı beni, gördün mü? Bak bir de küstü. Sen o yemi yemek zorundasın. Öyle kaçamazsın. Pardon, alo. Orada mısın? Gel. Gel artistlik yap bana gel. Hı. <laughs> Ne? Bir şey yapmıyorum. Neye sinirleniyorsun öyle? He? Son bir kez deneyeceğim. Yemezsen seninle işimiz var. Vallahi aç bırakırım seni. Anladın mı? Aç kalırsın. Al şunu. Lan oğlum artistlik yapma yapma. Şunu al. Ağzını açacaksın lan sadece. Hadi ham yap, ham yap. Oğlum ham yap. Ham yap. Ham yap. Ham yap. Bak saldırıyor hala. Ham yap. Bak tuttum hadi. Al. Hadi bak canlı bak bak bak. Alsana ne olur. Bak geç kaldım, gideceğim. Al ham yap. Ham yap.
Öf. Uğraştıracak bu bayağı. Yiyeceksin bunu. Bunu yiyeceksin. Beyefendi. Bunu yiyeceksin bunu. Bana artistlik yapma. Bana artistlik yapma. Yapamazsın artistlik, yapamazsın. Yaptırmam artistlik. Ne var? Şunu al. Gözünü seveyim şunu al. Gel. Bak nasıl bile eğlendi bana ya. Şşş. Gel bakayım sen gel. Gel şöyle gel. Hop. Gel bakalım. Ya artistlik ya. Bak. Bak bak. <laughs> Eşek sıpası ne oldu? Ne oldu bak şimdi birazcık daha böyle uğraşırsam bana ölü taklidi yapacak. Tamam mı bak. Bak. <laughs> Ya yemek yememek için ölü taklidi yapıyor şerefsiz. Bilerek kızdırıyorum ki agresifliği gitsin. Çünkü şu an küçük ama böyle büyürse daha çok uğraştıracak beni. Bakın şu an ölü taklidi yapıyor. Bak hiçbir şey yok. Bak. <laughs> Ya böyle adam ederler. Şimdi ben bu yemi buraya bırakacağım, tamam mı? Dışarı çıkmadan senin bunu yemiş olman lazım. Anladın mı güzelim? Bak bak bak. Ölü taklidi yapıyor resmen pezevenk. Yine bak. Oğlum yemezler lan. Yemezler lan bunu. Sen git bunu diğer yırtıcılara. <laughs> Ay ya, yemin ediyorum hiç güleceğim yoktu. Zaten bunu 3 günde bir besliyorum ben. Yarın yoğun olacağım için bugün beslemek istedim. Normalde pazartesi, salı beslemiştim. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi bugün yani besleyecektim. Gerçi yine besleyeceğim ama şimdilik yemi ben gidene kadar bir peçeteye koyup şu köşeye bırakacağım. Ben evden çıkana kadar bunu yemiş olmasını umuyorum. Hatta yuvasının içine koyacağım direkt şuna. Görüyor musunuz abi, çok iyi ya. Bunları alıştırırsanız kedi gibi oluyorlar. O yüzden alıştırmaya çalışıyorum. Yani ben her geldiğimde bana böyle artistlik yapmayacak. Anladın mı? Yani ben geldiğimde hemen anlayacak. Şu buruna bakar mısınız?
Gözüküyor mu? Burnun kalkıklığına bakın. Hadi. Netle. İşte bu şekilde. Şimdi ben bu keratan yuvasına peçeteyle bu yemi bırakacağım. Evden çıkmadan inşallah yer. Çünkü bekleyeceğim yemesini. Ya beklemeyeceğim. Eğer yememişse çıkacağım. Akşama yeni bir yem çıkaracağım. Bir daha deneyeceğim. Bu videoya like gelirse bu şekilde elde beslemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada sıçmış da olabilir elime. Adi şerefsiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.